Bu taktiği C S bir altıda yapıyorlardı en son.
Tırman amına kodumun tırman. Kanka B T R için bizim neredeksin gelmesi lazım. Efe gelirse anca öyle.
Ben kebe atacağım.
Atlıyoruz abi.
Kule temiz, piyade yok.
İyi mi böyle?
Komple boşalt aracı. Komple boşalt.
Kuzeyde sıkan zırhlı bizim mi?
Biri benim yanıma gelsin. Tek bir kişi.
Çat Çatıya kuleye çıkıyorum.
Geldim abi.
Etrafı kesiyorum.
Çık çık çık.
Ne olursa haber ederim.
Anlaşılmadı ses.
Bu zırhlı sesimiz de
Aşağısı varmış.
dört abi bizim squad.
Bizden abi.
Aguz Bey repair açın.
Burayı açamıyorum. Dur bekle. Oraya koyayım.
Hacı geliyorlar.
Beşiğe koş. Abi gel.
Yapıştır.
Nereden abi?
Northwest'ten geliyorlar. Bir tane gördüm de devamı da gelir yani.
Bakıyorum hemen.
Marklar mısınız?
Marklayacağım bir saniye. Cabbar sen şey yap.
Aracı çeviriyorum.
Makinalıyı kur. Onları yırt.
Koyuyorum abi. Geçeyim makineye direkt.
Geç geç otur direkt.
Abi orası kaç metre?
Tamam.
Bakayım hemen.
Kankacım Guz Bey lütfen repair açın. Süper top yapmayın.
Yapı getirirseniz yaparız bebeğim.
Atıyor.
Helinin dört buçuk dakikası var, getirin.
Şu an çok acil değil zaten.
Abi kurmak üzere. Mark var bana istiyorsan.
Aynen heliyle falan yaparız.
Yoktayım.
Eliyle getirirseniz hemen bir şey açarım.
Veriyorum.
Tamir istasyonu.
dört dak dört buçuk dakika var daha heliye.
Tamam sıkıntı yok. Şimdilik tutuyoruz burayı.
Ben hazırım.
Kuzeyden benim markamı görüyor musunuz?
Bir cap çekmiş sadece.
beş markından küçük bir akış var. bir iki bir iki geliyorlar. Hoş geldin.
Mark verirseniz abi işaretleyeyim size.
Hah gördüm adamı gördüm. Mark.
Yapıyor.
Mark kaya arkası.
Hocam biz defansta duruyoruz o zaman Dubai'de.
Gördüm evet evet. Markım var burası. Heli indirme yapıyor. Heli mark değil mi?
Tamam, atakta piyade var şu anda, süper olur. Benim beş marklarına dikkat edin. Piyadeler var bak. üç piyade var şu anda beş markında.
Aracı kayalıkları çıkartıyorum abi. Önümüzdeki kayalıkları.
Tamam, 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 tamam. Hatta şöyle bir şey yapalım kral.
Gördüm gördüm gördüm.
Kasım.
Var.
Sık sık sık.
Dinliyorum.
Yanına birkaç kişi al.
Nereye kadar?
Şuraya bir flank dene. Bravo'ya doğru çık.
Piyade yedi.
Piyadelere squad beş.
O orası piyade kaynıyor. üç kişi üç tane gördüm.
Beyler ilerleyin, ilerleyin. Kasım ileride kaldı şimdi. Kasım görüyor, infolayacak bizi. Siz de yavaş yavaş yürüyün. Bak şuradan atış var hala. Hala şunun içinde adam var. Şey, Cabbar.
Bravo'daki kayada da adam var.
Vur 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 vur. İki adam var orada.
Öldü.
Tamam.
otuz beş şu anda temiz duruyor.
Benim buradan at.
Markım var yürüyor. Markım var.
Tamam. Evet evet evet, sağa bak, sağa. Şuraya bak bak bak, adam kalkıyor, iniyor. Vur şunu.
Bana atıyor, göremedim abi, bir dakika.
Sana sıkan bir şey mi var orada?
Beyler atak için bir takım daha desteğe gidebilir. Devam edin. Beş yıldızları. Tekrar uyarıyorum. Şu anki beş yıldızlarında da var. Kuzeyden akış başladı. Benim aracın arkasına geçiyorlar.
Eksi iki.
Bizim adamlar
Ben göremiyorum ya.
Bizim araçlarımız çok yaklaşmasın.
Ormanın içine.
Tamam, patlamayın. Çok yakın oynamayın. Vuramasınlar sizi. Onlar çıkıyorlar zaten. Açığa çıkmak zorundalar.
Helikopterim aktif, yapı getireceğim.
Tamam, bekliyorum hemen. Ee, tamir istasyonu atacağım. Seni bekliyorum. Sadece yapı getir bu seferlik. Bir, se- bir, bir dahaki seferde sadece mermi yapar.
beş var. En az dört beş piyade soktular burayı.
Anlaşıldı.
Gidiyoruz.
Ananı avradım.
Beyler atağa girin artık, alın orayı. Burayı kaldıracağım.
Command Rush'ta. Rush'ta hub'da beyler.
Yok yok. Tank kaldı.
İlerliyoruz artık. Yürüyün.
Bana doğru rushlayabilirseniz benim etrafım kalabalık abi.
Geliyoruz, sana doğru geliyoruz direkt.
Kuzeyinden.
Neden görünmüyor? Markım da yok.
Sana oynuyor.
Charlie'nin şeyinde doğusunda bak.
İstiyor.
Mark var ya. Ver bana.
Tamam.
Görüyorum Cabbar.
Bak şurada abi.
Beyler Kasım'ın işaretlediği yere doğru hub arayacağız, tamam mı? Açılın iyice.
Kepin durumu nedir beyler?
iki üç x çekiyoruz abi şu anda.
Yüzde kaç?
Sıfır.
Tamam. Kötü bir haber veriyorum şimdi size. Mortar kurmuşlar batımıza. Batımızda mortar var.
Benim klan oyuncum.
Batımızda mortar var. Beyler afaki mortarlar şuralarda bir yerlerde. Direkt mortara kral. Araca toplanın. Hub bulamadıysanız mortarı basalım.
Abi araç şeyli şu an, motorlu.
Ha okey okey okey.
Motor yedik.
Lav var bir tane kuzeyde.
Tamam buldum buldum. İleride. Bak marklıyorum piyadeleri.
Kaçtı.
Bak marklı haritana bak, haritana bak.
Mark verebilir misiniz?
Piyade markları attım, gördün mü? Benim buradan üç yüz altı binanın yanında lojileri var.
Aldım, onları atsam Tamamdır.
Basalım orayı. Mortar markımda.
Alihan, Rally şeyi...
beş marka piyade marklarının olduğu yer.
Verdim.
Abi Bravo'da rally var büyük ihtimal. İki kişi aynı anda çıktı.
Okey.
L A V için geliyorum oraya.
Ben bir rally marka atacağım, dönsünler oraya. Hub da olabilir orada. Hub burada, benim markımda hub.
Tamam,
Mortar var burada. Atacağım. Ne sesi?
Ha, gördüm tamam.
Loji.
Ben duymuyorum.
Şu an benim üstümde de koşanlar var. İşaretledim.
Seni bekliyorum. All fear. Cengiz gel hemen.
Girelim bence.
Öyle yapacağız.
Sağlam, sen şu hava destek verebilirsin, orayı kapatalım.
sekiz tank var kuzeyden kaç.
O ne oğlum?
Tamam.
Radyo var, radyo var, radyo var. İşaretleyeyim. Radyo markı doğru beş markında. Vurma vurma. Basacağız orayı. Yavaş yavaş, acele etme. Markımda markımda radyo. Vur o zaman.
Abi de
Hop hop burada burada. Binanın dışında. Geldi bak.
Tamam, ben Koydum.
Arkanda arkanda. Kapıya dikkat. Kapıdan giriyor.
Ölenler orada dursun.
Rally'den doğacağım Kasım, sana geleceğim. Rally'yi kuzeye taşıyacağım. Şuraya taşıyacağım. Oz. Tank var orada amına koyayım.
Cevap verdi.
Takviyeyi işaretliyorum. Takviye markımda. Sabit kaldı.
Öldü galiba.
Eli kuzeyinde sanki bir eli indirme yapıyor ama.
Sabit şu anda markımda.
Benim canım çok az.
Onu bir marklayabilirsen oraya flank
Şey yedi altmış iki bunu yersin bak söyleyeyim.
Tamam.
Canım çok az abi ama.
Ha okey tamam.
Evleri kullanacağım. Hizasını görmesin.
Tamamdır, onun tam işareti oraya gideceğim ben.
Hareketlendi Tapli.
Kalkıyor. Tam buraya
Mum arka, tamam.
Radyo binasına basalım artık biz. Play. Berke.
Araç, araç açıkta.
Tabii var.
Takviye geçecek şimdi Kasım'a doğru.
Abi takviye geri atabilirim. Neredesiniz?
Tam markımdan geliyor bak.
Geri, Takviye geri gitti. Geri gitti.
Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Kuzey, kuzey batıya gitti.
Tam gel araçlatayım ben sizi.
Bıraktı burayı.
Rally attı herhalde oraya o ya.
O evin north tarafında bir
Canım az, crosslayayım
Direkt radyoya oturalım. Şu anda bina boş.
Hacı o markına doğru Dikkat et, piyade indi orada da.
Kasım yaklaş bize.
Geliyorum abi.
Bir tane lav var önünde.
Kapının önünü kapamışlar, yardım lazım.
Bir süre mortar kullanabiliriz belki.
Yedi yıldızındaki hub'ı kapattılar mı?
Ne gerek yok ya.
Bir kuzeyi gezeceğim. Piyade var mı, rally var mı diye.
Bir daha
Radyo senin orada mıydı, benim burada mı?
Hayır, hayır, Berke kazıyor şu anda orada.
Okey okey okey. Geliyorum.
Ee,
Nero abi ben ne yapayım?
sen Ta-
Tabii, lan Lu geldi, Lu geldi, Lu geldi.
aynen aynen geldi tabi. Vur onu.
Bir yapı var mı üstünde?
O ist piyadesini şey yapın.
East, Aldım ben cover, bekliyorum.
Kaçırmayın. Tamam.
Abi Top birdeki üç kişiden ikisi öldü. Bir tane varsa binanın içinde, çukurun içinde vardır. Bakıyorum ben.
Tamam. Kasım aracı stop et. Bir ses daha duyuyorum galiba. Bu taraftan bir araç sesi geldi galiba ama. Yanlış da duymuş olabilirim. Tamam, radyo kanamada güzel. Şu aracı patlatabilirsin Kasım. Kullanamasınlar. Atış east. Ses yönüne göre atıyorum marka, adamları görmüyorum. Yanlış anlamayın.
Helikopter sesi var.
Gel, girerken söyle binaya suppresslerim.
Aynen Kasım.
Suppressliyorum binanın üst katını.
Helikopter dolu, helikopter.
Full eli full.
Full aynen.
Eli, eli bayağı
Tank markında sabit duruyor.
Radyo düştü mü? Düştü. Gidelim. Atla. Sen Gunner'da kal Kasım.
Ama ben fazla mermi olmuş ona göre abi.
Gel gel gel. Burada bir şey kalmadı.
Geldim.
Tamam, bir radyo düştü beyler, bilginiz olsun. Mortar radyosu.
Yine yok.
Cengiz doğma, azıcık bekle. Rally'yi yenileyeceğim, oradan doğarsın.
Tamam olur.
Biz şimdi kuzeye markıma gidiyoruz. Orada bir radyo daha varmış. Onu da almaya çalışacağız.
Tamamdır abi. Tank sesi var ama bizim mi?
Bizimki de atıyor. Şu anda kapışıyorlar galiba. Kuzeye kaçıyormuş rakip tank. Bizimki de onu kovalıyor. Radyoyu alamadık değil mi daha Tunç?
Yok abi, altlarını işaretledim.
Okey.
Şey number.
Tank hala oradaymış. Tanktan. Ha, bizi görmez o. Tamam.
Hub'ın içinde var. Hub'ın içinde adam var.
Heli düşman. Heli düşman.
Evet, sıkmayacağım abi, mermimiz az.
Tamam. Biraz ilerleyeyim.
Bizi vurdu.
Kasım, araç sende kalabilir istiyorsan. Bir halde bırakıp geleceğim gene.
Tamam, ben bakacağım abi.
Tamam. Bir halde daha alayım. Sen aracı kullanacaksan kullan.
Allah.
Kanka şu anda bizim backup'ımız e, basılmış sözde. Doğuya çıkarsın. yedinin rallisini görüyor musun bak? Orası ideal. Onun birazcık daha batısına.
Söyleyeceğim şimdi.
Tamam. Beyler bizi görebilirler, dikkat edin.
Alan.
Tank siktir oldu gitti. Tank patlamış lan.
Güney abi. Tam yedi yıldızımdan bir taktik destek ister misin?
Söyle kral. Okey.
Direkt iste orayı, oradan aşağı bir yer atayım.
Okey.
Ondan sonra gir.
Bir saniye, ölmek üzereyim.
L V sesi var önümüzden.
Öldüm. L A V var burada bir tane.
Söyledim ama.
Bence direkt şeye dönün siz.
Sen gelecekse sağ.
Gelmeyin gelmeyin. Direkt back cap, ileriki cap'e dönün. Atak cap'ine. Bu cap'i alıyoruz. Şu an alıyoruz.
Tamam aldım.
Hava mühimmat lazım.
Kalabalıksanız eğer onda.
Hangi yapalım abi?
Yakaladı seni Kasım.
K yedideki.
Aynen yakaladı.
Hemen hızlı hızlı ağaçlara çabuk.
Sizin önünüzü smoklamakta da.
Anladım anladım.
Sağımızda adam var, ateş ediyor.
Çabuk hızlı hızlı kaçalım hemen. R T'den vuramayacak onlar bizi.
Abi marka burada abi, radyo yanlış, haberiniz olsun.
Tekrarla.
Beyler iki kişi radyoya, geri kalanlar hub'a dönsün.
Gel oynayalım abi.
Tamam, rally yakında artık, hemen Alihan, Kasım.
Kanka Alıp benimle soldan gelebilir misin?
Gelin bize destek olun.
Şu ormanlığın içi piyade kaynıyor çünkü.
Olur, öyle yapalım. Rally'den mi?
Rally'den. Radyo doğru. Radyonun sesini alıyorum şu anda. Ben hub'ı tutacağım. Radyoyu alın. Oo, radyo düşmüş. Ha, hub düşmüş. Açmaya geldi biri. Açmaya geldi biri. Dikkat et. Tamam, güzel. Hub kapalı, hemen radyoya git. Radyoya gidin beyler, hub kapalı.
Hub'ı alabildik mi abi?
Hub'ı kırmışsın zaten kral. Radyoyu kazmak kaldı sadece.
Yine abi loji getirip loji bekliyor.
Radyonun yerini bilmiyorum.
Al, alıyorum alıyorum sesini.
Şey,
Kuzeyimizde radyo var. Radyoyu bul hemen.
Geldi. Piyade de indi.
Nerede abi?
Tamam.
Kuzeyde radyo, kuzeyde. Aa, kırdınız mı radyoyu?
Göremiyorum.
Tamam, kırmışlar kırmışlar.
Radyo buradan mı dedi o?
Kırdınız mı radyoyu? Radyo düştü.
Yok abi, yok. Radyo gelmedi.
Bak şuradan ses geliyordu bak şu an.
Geldi ya abi.
Hayır hayır. Hub kırıldı. Evet, radyo düşmüş, radyo düşmüş.
Abi size doğru helikopter geldi.
Radyo düşmüş kral.
Helikopter geldi.
Tamamdır abi. Kepin içine oynayalım.
Dönüyoruz oraya. Beyler kepe. Beyler kepe kepe kepe. Dolduralım hemen, çekelim hadi.
Lava var abi, lava göstermeyin.
Tamam. Var mı roketçi yanımızda? Şu lava çalışsın. Tamam, orada durun, alacağız kepi.
Güney. Güney.
Dinliyorum, dinliyorum Cengiz.
Altı sen piyade görebiliyor musun?
Söyle Cengiz.
iki üç tane buldum. Nora'da lav geliyor bu arada.
Latımız yok, beslerim.
Sesini duyuyorum şu an.
Yok, Emre.
Geliyor, geliyor. Göstermeyin.
Lav kanka.
Kep içinde araç var, zırhlı.
Ben şu an iki tane rap gönderdim. Birazdan vururlar.
Yani kep içine atıyor bu.
Mayın ama
Bir bok yapacak bunu. Atlayın kepin içine hemen. O dolansın dursun. Başladık hadi. Girip yatın.
Zaten çıkabilirsiniz.
Arkadan vuruyor, arkadan.
Batı, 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 batı.
Hocam atar çıkmayın. Orada iki tane zırhlı var. Norat'ta.
İçeri yatın, içeri yatın. Boruların içine yatın, boruların içine yatın. otuz saniye sıkın götü.
Abi Norat'a destek lazım. Bizde roketçi de yok şu an burada.
Tamam,
Tamam, burayı aldık her halükarda.
Mayın yok,
Siz a, şeye niyetlenin ata. İki piyadem var orada. İki rally atamamışsın. Ha tamam.
Squadron sen de geri döner misin? Direkt caplerine. İlk caplerine Ş S V. Piyadeni topla, aracın oraya git. Direkt ataya çık yani.
Tamam beyler, savunmadayız burada. Kurulun.
Hap getireyim mi abi? Hap böyle bir yok.
Düşenleri kaldırın.
Yani loji var.
Getir. Getirme getirme. Orada kal sen. Atakta kalın. Hiçbir şey getirmeyin.
E, düşman zırhları galiba bizim hapa saldırıyor.
Geldi lav tekrar markım. beş markı. beş markı lav. Amına koyayım. Mortar da vuruyor burayı. Kanka give up verme sakın. Çok duvara yaklaş. Adama give up verme dedim, give up verdim. Give up vermeyin.
İleri atar yapacak.
Lav içeri girdi beyler beş markında.
Adam var.
Nice. Elinize sağlık. Çektiğimiz acıya değdi beyler.